Ucu da burada. Baksana. Şuradaki kabloyla şuradaki kablo. Hı? Şuna baksana. Evet. Şu an hala elektrik çalışması var. Burada videonun başında gösterdiğim gibi elektrik kazası oldu. Sorun da ne biliyor musunuz arkadaşlar? Böyle bir akar yol var. Normal araçlar gidiyor. Bir de tahliye yol var ileride. Tahliye yol buradan geçen arabaların geçmesini beklemesi lazım. Ama çoğu beklemiyor. Hemen pat diyor yolun ortasına çıkıyor. Tahliye yoldaki beklemesi lazım. Ama yapmadığından dolayı taksiciyle çarpışmışlar. Taksici de başka bir arabaya çarpıyor. Arabada ondan sonra taksici duramıyor. Bir de direğe çarpıyor. Direk artık böyle çatal bıçak gibi gördüğünüz videonun başında. Aynı o şekil. Yani yüzde doksan tamam mı? O tahliyeden, tahliye yoldan gelen de suç. Bak onun yüzünden, bak bir kişinin hatası yüzünden burada bütün mahalle elektriksiz ya. Yani deriz ki kaza deriz, olar yani başa geldi deriz ama öyle değil arkadaşlar. Adamlar kasıtlı yapıyor yani. Yol vermiyor. Trafik canavarı. Ben yolun ortasındayım. Lamba adama yansa hemen üzerime gaza basıyor. Yani trafik canavarı işte bunlar ya. Bak bu insanlar sabaha kadar burada iki tane direk değiştirecekler. Dört tane direk kablolarını da değiştirecekler. Olay burada oluyor. Bizim orayla aramızda üç yüz metre var. Ta bizim oradaki kablolar düştü ya. Bir dakika ben sizi geçireyim karşıya. Şuna bakın. Çalışmalar var. Evet bak tahliye yol karşı taraf görüyor musunuz? Şöyle ışıktan bak oradan bir araba çıktı ya. Şu karşı ışık tuttuğum taraf geçen mi? Bak oradan araba geliyor. Bir de bu taraftan. Burası dur akar bir yol. Şu ışık tuttuğum karanlık bölgedeki tahliye yoldaki arabalar pat diye çıkınca sorun bundan kaynaklı oluyor yani.
Sanki sis sıkıcı olmuş. Sis sis.
Şuna baksana.
Kablo vardır bak.
Yok kablo yok ya. Gel.
Ya karanlık olmaz olur mu ya? Kimsenin ışığı yok ki. Şu, şu an ben kamerayı tuttuğum yerlerde hep arkadaşlar bina var. Ama kimsenin ışığı yanmıyor ve ileri doğru hep gidiyor.
Şuradan geçelim gel.
Her bir bak şu karşıdakinde mesela yirmiden fazla daire var. Bizde on altı var. Hadi bir kişi yok, on beşte. Yan taraflar da öyle. Yani yüz yüz elli daire şu an elektriksiz. Burada tamam, burada kablo var. Yerde şu an bir kablo var, elektrik kablosu. Bir de direkten düş, düşmüş.
Kabloyu kaldırmamışlar bile.
Yok daha yapıyorlar ya.
Kabloya bak.
Elektrikleri kes, kestiler zaten onlar. <laughs> O sokak lambası, o ayrı bir şey de ondan.
Tek bir tane yanıyor.
Onun elektriği değişik geliyor.
Oh.
Ya.
La ilahe illallah ya Allah.
Şu an hala hiçbir yerde elektrik yok binalarla alakalı. Bir kişinin yaptığı hatayı bak kaç kişi çekiyor ha. Ya sen tahliye yoldan geliyorsun ya. Normal giden arabayı bırak, araba geçsin, ondan sonra boşsa yol çıkacaksın. Aciliyet bir durumun varsa açarsın dörtlüleri, basarsın kornaya, çıkarsın yani bir şey yaparsın da.
İyi akşamlar.
İyi
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
akşamlar.
Ne yapıyorsun?
Buradaki kabloyu kaldırmışlar anne. Mi? Yok ya, kaldırmamışlar. Tamam, burada kablo burada. Şu an kamerayı tuttuğum yerde de bir upuzun bir kablo var. Bir altmış yetmiş metrelik. Boydan boya gidiyor ve burada arabalar da üzerine iyi ki düşmemiş yani. Bir... Ve bizim oradaki direkten de hala çın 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 üstteki tellerden de ses şey geliyordu ya. Alev çıkıyordu. Biz de bilgisayarla bir şey yapıyorduk. Benim arkadaşla Baha'yla. Sonra benim evde ledler var. Ledler hızlı hızlı yanıp yanıp sönmeye başladı. Ya dedim ledler devre mi yap? Tamam mum mu? Alıp geleyim. Ledlerimiz şey yapmaya başladı. Hızlı hızlı yanıp sönünce ben dedim ledlerde herhalde bir sorun var. Sonra fişini çektik. Tamam. Sonra kablolar e, pardon bilgisayar şey oldu. Işığı hızlı hızlı gelip gitmeye başladı. Meğersem işte kabloda da kısa devre yapıyor. Orada kablo düşene kadar. Ondan sonra elektrikler gitti. Ben bilgisayarın fişini çektim. Bir çıktık. Arabalar trafik kazası yapmış. Ya kaza bunun önüne geçemezsin. Kazaya da ama kasıtlı olarak yapanlar var ya, ona da kaza diyemezsin. Ona ya trafik canavarı diyeceksin ya da cahil diyeceksin yani. Çünkü gerçek gözümle görüyorum abi. Lamba yanıyor, kırmızı yanıyor. Adam acelesi çok ya. Kırmızıda geçiyor gidiyor. Beni kimse görmez. Bunu genellikle motorcular çok yapıyor da. Ya iyisi, iyisi üzerine zaten bir şey alınmasın. İyisine biz normaline ben bir şey demiyorum. Ben yapanlar için konuşuyorum. Neyse hadi iyi akşamlar arkadaşlar.